İbo geliyor lan.
Nerede?
Şu karşıda bir kavuştu var. Sesi var sesi. Yukarı doğru bak.
Nerede?
Hırıltı işte.
Akçay nerede? Görebiliyor musun?
Sesini duymuyor musun?
Allah, bir yerde hırıltı var ama. Ya vur, vur.
Ya oğlum bu ne?
Ya bu ne?
Oğlum bu avı bırakmak lazım ya. Erken doğmuş bu hayvan.
E gel, bu mu geldi ya?
İbo.
Biz büyük domuz beklerken yavru domuz çıktı karşımıza. Biz büyük domuz beklerken yavru domuz çıktı karşımıza. Neyse ormana salıverelim.
Salıver lan evet.
Ormana salıverelim.
Ormana salıver. Oğlum yine bırakmıyor bu ya. Ne yapalım ya?
Besleyeceğiz, yapacak bir şey yok.